Evet arkadaşlar. Bugün video atmak istiyordum. Geldim. CraftRise'e girdim. Rekor videosu çekeyim dedim. Sıkıldım ettim. Kaç aydır da video gelmiyor, kaç aydır da. Sizin biraz fazla geliyor olabilir. Şu an sinirlenmek için çok büyük şeylerim var ama şu an şu an gelip kafa atmak istiyorum monitöre ya. Şu an önümdeki monitörü alıp böyle kafamı sokmak istiyorum ya. Nedenini de söyleyeyim mi? Söyleyeyim bence. Bak şu ekranı görüyorsunuz. Bak görüyorsunuz. Görüyorsunuz. CraftRise'e giriyorum. Sonra geri altta batıyorum. Bu ekran simsiyah oluyor. Neden? Neden? Bir de sonra videoya bakıyorum bak. Onun öncesinde de bir olay oldu. Onu da anlatacağım. Şimdi sonrasını anlatıyorum. Ben çekme, bu ekran simsiyah olmuş o kısımda. Ben kafayı yiyecektim az daha. Yani monitör az daha yumruk atacaktım ki. Sonra kendimi durdurdum. Pahalı olduğunu hatırladım. Ha, ikinci ilk video çekişimde de başka bir olay oldu. Size şu, şöyle anlatayım. Şimdi ben girdim oyuna. Benim hızlı başlatma tuşlarım var. Kısa, kısa yol tuşları. Videoyu başlatmak için. Benim onu ayarladım mesela. Ayarlardan O B S kullananlar bilir, kısa yollar var. Buraya yaptıktan sonra tamam demeniz lazım. Ben gelmişim. Bak geldim. Ben geldim. Buraya tamama tıkladım. Saymamış, nasıl bir şey ya? Sonra dedim ki bir şey olmaz, bir daha çekerim videoyu. Bu sefer ekranın siyahlığı girdi araya. Ha ben bunları düzelte, düzeltemeyecek miyim? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Bu arada diyor derseniz eğer baksaydım video belki olmuştur. Ben baktım video simsiyah kapkara olmuş, zenciye dönmüş video. Ay ay nefessiz kaldım. Yeter yeter lütfen. Dayanamıyorum artık, dayanamıyorum, dayanamıyorum. <laughs> Tamam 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 tamam. Ben delirmeden bence videoyu kapayım, çıkayım. Siz de iyi günler. Görüşürüz. Bye bye.